Şu anda e, sezonun bitmesine biraz olsa da artık yeni sezon hazırlıkları başladı. İhracat rakamlarının mevcut durumu ve iki bin yirmi üç ihracatının iç fındık olarak beklentiniz nedir?
İhracatta iki yüz beş bin tonu e, geçtik geçen hafta sonu itibariyle ve şu an için baktığımız zaman iki yüz doksan bin tonları yakalayacağız. Bu tabii ki iç e, karşılığı beş yüz seksen bin ton civarında e, kabuk fındığa tekabül edecek. Bunu zaten sezon başında öngörmüştük. E, bu iki bin yirmi dört mahsulüyle birlikte ihracatımızın daha da artacağını öngörebiliyoruz. Çünkü bizim dışımızda üretim yapan ülkelerin üretim miktarlarında öyle çok fazla bir artış beklemediğimiz için bu Türkiye'deki artışla birlikte e, üç yüz bin ton üzerinde bir ihracatı ve karşılığında iki buçuk milyar dolarlık da bir ihracat e, gelirini hedeflediğimizi şimdiden söyleyebilirim.
Başkanım, şimdi siz e, Ulusal Fındık Konseyi Başkanlığınızdan bugüne e, kahverengi kokarcanın fındık sektöründe çok büyük bir tehlike oluşturduğunu ve Gürcistan'da bunun sonuçlarının çok olumsuz yansıdığını ve şimdiden tedbir almamız gerektiğini yıllar önce sizinle yaptığımız programda da söylemiştiniz. E, maalesef e, bu tehlikeyle karşı karşıyayız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Kahverengi kokarca veya diğer istilacı böceklerle alakalı çok yakından olayı ta iki bin on beş yılından beri takip ettiğimden dolayı bilgiye fazlasıyla sahip birisiyim ve verdiği zararın boyutunu da çok iyi biliyorum. Geçen yıl, e, tekrar, e, Artvin bölgesinde ta Samsun'a kadar sahil kesimde bir zarar verdi. Benim yaptığım hesaplamalara göre zararın boyutu otuz beş ton civarındaydı. Bu sezona, e, iklim değişikliğine bağlı olarak bugünlerde kahverengi kokarca artık kışlıklardan çıktı, bahçelere, e, yöneldi tamamen ve burada, e, bununla mücadele etmek kışlaktaki mücadeleden on kat daha zor. Yani kimyasal mücadeleden başka bir mücadele etme şansımız da yok. Şu anda zaten Ordu bölgesinde en iyi mücadele yapılıyor görünüyor. Onun dışında Trabzon bölgesinde herhangi bir mücadele yok. Giresun'da yok. Amerika'daki profesörler ki Amerika'da, e, beş altı milyar dolar zarar verdiği dönemlerde hocaların ifadesi aynen şu: dünyaya gelmiş en zararlı tarımsal böcek ifadesini kullanıyorlar. Cidden öyle. Örneğin bu yıl Artvin bölgesinde bazı köylerde verdiği zararlar yüzde altmışları buldu.
Çok korkunç da bir zarar veriliyor. E, çok e, uyanık olmamız lazım ve bu sadece bu sezon özel bir durum olmayacaktır. Bundan sonraki yıllarda daha da devam edecektir.
Peki başkanım, Gürcistan e, başlangıcı oldu kokarcanın. Gürcistan bu konuyu başarabildi mi?
Gürcistan'daki olayı e, yani ilaçlamayla başaramadı, onu söyleyeyim hemen. İklim şartlarının sıcak gitmesi ki çoğu hoca şey der, e, iklim kış ağır geçerse kokarca o derecede popülasyonu azalır diye. Tam aksine ne kadar sıcak geçerse popülasyon o derece e, azalır. Amerika, İtalya bu işi biyolojik mücadeleyle halletti önemli ölçüde. Bizde de onun çalışmaları zaten başladı. Geçen yıl ilk salınımı Artvin bölgesinde Haziran sonunda yaptık. Bu yıl daha çok yapılacaktır ama onun sonuçlarını da üç dört yıl önce almamız mümkün değil. E, çünkü o da o, e, e, o kokarca yumurta parazite ederek e, çoğalacaktır. Belli bir noktaya da gelince e, yüzde elli yetmiş arasında başarı oranı var. O da bizim için önemli derecede e, bir sonuç olarak e, uygun olacağını düşünüyorum.
Peki başkanım, e, paydaşlara düşen görev nedir?
Ordu'daki Tarım İl Müdürümüz e, son derece iyi yaklaştı. E, işte ilaçlama kırk bin civarında ev veya ona benzer e, e, bu böceklerin kaldığı noktalarda ilaçlamalar yapıldı.
Evet, Kemal Bey çok çalışıyor. Evet.
Bunlar yeterli mi? Kesinlikle değil. Yani biz afişle, broşürle olacak işler değil bu işler.
Evet.
Yani e, çok ciddiye alınmalı bu konu. Konu öyle bir sezonda da halledilebilecek bir olay değil. Yani siz fındık e, alanları yedi yüz bin hektarın üzerinde bir alanı ilaçlamanız çok mümkün değil. Yani ben buradan üreticimize şunu söyleyebilirim. E, mümkün olduğu ölçüde ilaçlamayı da çok zamanlı yapmanız gerekiyor. Bu da bir maliyet unsuru.
Doğru.
Ona üretici nasıl yaklaşır? Benim bugüne kadar edindiğim tecrübelere göre çok da olumlu yaklaşacağını düşünmüyorum maalesef.
Burada e, devletin fındık dikim sahaları üzerinden e, komple ilaçlama yapması mümkün müdür?
Yani o da bir çözüm noktası.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Bir sezonda iki kere yumurtlanıyor ve çıkan sonuç korkunç olan o. Yani bir anne babanın sülalesi on dört binle tamamlıyor sezonu.
Evet.
Yani o, benim en büyük endişem şu andaki görüntü değil. Bundan sonraki e, Eylül ayında göreceğimiz görüntü. Esas korkunç görüntüyü orada göreceğiz.
Aslında e, topyekün bir e, mücadele gerekiyor. Öyle değil mi başkanım?
Tabii kesinlikle, yani yapılan şeylerde iki yüze yakın meyve sebzeye zarar verdiği e, kesin.
Evet.
Yani bizim bölgemizde fındığın dışında fasulyede, mısırda, elmada, armutta, üzümde de verdiği zararları net gördük. Şunu söyleyeyim, İtalya üç milyar dolar tarımsal zarara uğradığı yıllar var, e, e, bu kokarcadan dolayı.
Kokarcadan dolayı.
E, bizde de o olayı fındığa özel değil de genele e, vurduğumuz zaman belki de üç milyar doları geçecek bir zarar verecek tarımsal ürün. Amerika da aynı şekilde biyolojik mücadeleyle çözdü. E, bunlar bizim e, olumlu örnekler. Yani bizim e, bütün odaklanmamızı bundan sonrası için biyolojik mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Ama kimyasal mücadeleyi de bu yıl e, zamanında doğru şekilde yaparak e, zararı minimize etmemiz lazım.
Kahverengi kokarcanın yanı sıra bir iklim değişikliği de fındık sektöründe e, nasıl sonuçlar olacak onu da yorumlar mısınız?
Evet. Net görülen bir iklim değişimi var. Bu iklim değişimine göre artık fındıkta sulama sisteminin doğrudan devreye girmesi gerektiğini, aksi takdirde ya, ya, iklim koşullarının fındık üretimine ciddi oranda zararlar vereceğini dile getirmiştik.
Var.
E, o artık gerçekleşti. Artık net görebiliyoruz. Yani e, geçen yıl bunun en e, net görüntüsünü yaşadık sezon başında.
Doğru.
Bu yıl da aynı şeyi ve bundan sonraki yıllarda da aynı şey olma ihtimali çok güçlü görüyoruz. E, geçen hafta otuz dört derece e, Samsun bölgesinde sıcak e, e, derece ölçüsü yapıldı. Yani düşün, yazın e, o derece sıcaklar oluyor. Kışın ortasında öyle bir sıcaklığın olması hiç de e, doğru bir alameti göstermiyor maalesef. E, önlemler almamız lazım. Yani e, bu artık damla sulama sistemlerinin devreye alınması gerekiyor. Doğru tarımsal uygulamaların devreye alınması gerekiyor.
Peki şu anda yani e, yeni sezona var ama şu anda e, rekolte ile ilgili gördüğünüz tablo, hani işaretler nedir?
I N C toplantısının da e, sekizi ona arasında yapılması her yıl biliyorsunuz orada bir e, üretim miktarı açıklanıyordu. Geçen yıl açıklanan miktarın çok çok altında bir gerçekleşme. Hatta biz birlikteki arkadaşları da uyardık. O e, sayım yapan arkadaşları da uyardık. Dedik ki, yani aman dikkatli sayımlar yapın. Bundan sonra beklediğiniz rekolteyi alamayabilirsiniz. Çünkü e, bu yılda e, çiçekteki e, bu püsün çiçekle buluşmasında sıkıntıların olduğu bir yıl olacak gibi duruyor bu yılda. Onun için rekolte ile alakalı orada söyleyeceğiniz sonuçlar E, geçen yıl olumsuz bir piyasa e, yarattı. Bu sene de onun olmaması için bence I N C'de e, çok dikkatli bir hareket içerisinde olmalarını tavsiye ederim ben.
Fındıkta bu bölümde geleneksel pazarların dışına nasıl çıkarız? Gümrük duvarlarını nasıl aşarız?
Sürdürülebilir bir fındık tarımını yapmadığınız müddetçe ihracatı ne kadar artırırsanız artırın, e, sonuç alamazsınız. Yani hepsi birbirine e, eşdeğer gitmeli. Yani bir, bu bir kere yedi yüz kırk bin hektarlık bir alanda üretim yapan bir ülkeyiz ama dünyada en verimsiz üretim yapan ülke. Bir kere bunun önüne geçmemiz lazım. Gümrük duvarları ile ilgili söylediniz.
Gümrük duvarları, evet, doğru.
Evet, bazı ülkeler için bu da yine e, Ticaret ve Sanayi Bakanlığı'nın özel bir çalışmasıyla e, bazı örneğin Avrupa'da bizim dışımızda e, natürel ürüne vergi e, e, veren ülke yok. Bir biz veriyoruz. Yıllardır dile getirdik bunu. Yani oradaki bu ödenen yüzde üçlük e, ve e, gümrük vergisinin kaldırılması yönünde. Maalesef bugüne kadar olumlu bir adım atılamadı.
Çikolata sektöründeki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Ham maddesi fındık. Evet.
Yani şimdi örneğin biliyorsunuz e, bu e, kakao fiyatları e, Mart ayının başından itibaren anormal düzeyde artarak e, beş katına çıktı birden. Şu anda ve on bir bin, on bir bin beş yüz dolarlara kadar çıktı.
Doğru.
E, bu da dünyada aynı iklim değişimine bağlı e, üretimdeki daralmadan kaynaklı bir durum.
Türk fındık sektörünün önemli firmalarından bir tanesisiniz ve önemli bir istihdam sağlıyorsunuz, ihracat yapıyorsunuz. E, firmanın hedeflerini de geldiği durumu da kısaca bir özetleyebilir misiniz?
Tabii ki biz de e, yani son yıllardaki gelişmelere göre gerek e, makine de, e, departmanında gerekse e, depolarda e, gerekli yatırımlarımızı nihayetinde iki bin yirmi üç sonunda tamamlamış olduk. Şu anda e, kurulu kapasitemizi yüzde kırk oranda daha arttırdık ve e, önümüzdeki yıllarda ihracattaki miktarımızı artırarak devam etmek istiyoruz. O alt, altyapıyı tamamladık. E, umarım ülkemize, bölgemize e, iyi katkılar sağlayıp e, değerli olan fındığımızı daha değerli hale getirmiş oluruz. üç yüz kişiyi istihdam ediyoruz şu anda.